Genç kardeşim, selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Genç kardeşim, beni izleyen güzel dostlarım. Fikirlerimiz aynı olmasa da aynı bayrak etrafında, aynı topraklarda yaşayan, farklı düşüncede olan değerli yoldaşlarım. Mustafa Kemal Atatürk, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi'de Türk gencine, Türk gençliğine ey Türk istikbalinin evladı diyor. Türk istikbalinin evladı diye başlıyor. İşte bu ahval ve şer- şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve Türk Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret diyor. Damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe hitabı olan Ey Türk Gençliği'nde söylediği dizelerdeki sözleri gibi yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üçte bir seçim olacak. Sevgili gençler, yirmi sekiz Mayıs'ta on sekiz yaşından gün almış seçmen hakkına sahip değerli kardeşlerim. Bakınız, bizler, yani altmış dokuz doğumluyum, elli dört yaşındayım. Bizim kuşak Zeki Alasya, Metin Akpınar, Abdüllatif Şener. Bu kuşaklarla biz geliştik, büyüdük. Şimdi buradan çok özel bir şey söylüyorum. Metin Akpınar çıkmış aynen şunu söylüyor. Bir, bükemediğiniz bileği Recep Tayyip Erdoğan'a söylüyor. Sayın Cumhurbaşkanımız için söylüyor. Kemal Kılıçdaroğlu'na, altılı masadaki paydaşlarına söylüyor. Kim söylüyor? Metin Akpınar söylüyor. Diyor ki bükemediğiniz bileği, Recep Tayyip Erdoğan'ın bileğini öpeceksiniz diyor. Aynı şekilde Sayın Abdüllatif Şener Konya'dan milletvekili olmuş, Konya'da C H P'ye katılmış, uzun yıllarda Türk siyasetinin içinde olan yiğidin harman kısmında, yani Sivas'ın yiğidolarının ekmeğini yemiş. Sayın Abdüllatif Şener, Sivas'tan da beni tanıyorsun zaten, çıktı ve Kemal Kılıçdaroğlu vaat ettiği sözleri tutamaz dedi. Arkasında duramaz dedi. Sevgili gençler, genç kardeşlerim, değerli yoldaşlar, ey yüce halkım, ey insanlar. Bakınız, Ümit Özdağ. Ümit Özdağ, takip edin TikTok'larda, sosyal medyada sözlemlerini, söylemlerini Kemal Kılıçdaroğlu için, H D P için, P K K için, Selahattin Demirtaş için, Kandil için, Osman Kavala için yüzlerce sözü var, videoları var. Aynı Ümit Özdağ kalıbının adamıysan sözlerinin tükürdüklerini tek tek, bak tükürdüklerini tek tek gözden geçir ve çık bu millete de ki ben hatalıyım de. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan özür diliyorum de. Dünya kadar ne dedin? Ümit Özdağ sana söylüyorum birader, geç bunları. Ne dedin? Kemal Kılıçdaroğlu kazanırsa dedin iç savaş çıkar dedin. Kazanacak olursa iç savaş çıkar dedin. Yani sen iç savaş çıkacak dediğin Kemal Kılıçdaroğlu altılı masadaki paydaşlara gittin, omuz omuza verdin, bir bildirge yayınlattırdın. Bakın arkadaşlar, bakın genç kardeşlerim, Z kuşağı kardeşlerim, yoldaşlarım, hem vallahi hem billahi hem tellahi bu altılı masa ve Ümit Özdağ sizlerin aklıyla oynuyor. Sizleri küçümsüyor. Seçmen olan yüce halkımızı küçük, küçümsüyor. Ne yani biz ne dersek o olur diyor. Haşa. Allah mısınız ya? Peygamber misiniz? Allah'ın hadislerini bile değiştirdiler ya. Allah'ın kitabını bile değiştirmeye kalktılar ya. İncil değişti, Tevrat değişti, Zebur'u değiştirdi. Şimdi sözüm ona bazı Müslüm tipler, Müslümanım diyen tipler ayeti hadisi değiştirdiği gibi bunlar da seçmenin aklıyla alay ediyorlar. Yüce Türk milletinin aklıyla alay ediyorlar. Bakın Mustafa Kemal Atatürk yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi'de ey Türk istikbalin evladı diyor. Yani bugünü söylüyor. SİHA'yı, İHA'yı yapan, köprüler yapan, Boğaz köprülerini üçe dörde katlayan, Avrasya Tüneli ile yedinin, yerin denizin yedi kat altından ulaşımı sağlayan, insanları birbirleriyle kucaklaştıran, otobanlar yapan, her şehre bir iki, her şehre bir iki hatta üç üniversite yapan Recep Tayyip Erdoğan'ı, Tayyip Erdoğan Türkiye'sini küçümsüyorlar arkadaşlar. Küçümsüyorlar. Mustafa Kemal Atatürk siz gençlere diyor ki, birinci vazifen diyor Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni illebet muhafaza ve müdafaa etmektir diyor. Gençler, yoldaşlar, hey güzel insanlar, Mustafa Kemal Atatürk size söylüyor. Yani yirmi yılda, yirmi üç yılda yapılanları Allah için değerlendirin ya. İnandığınız değerler için, hangi dine mensupsanız o değerde inandıklarınızı inandığınız şekilde değerlendirin ya. Yani kalkmış Ümit Özdağ Efendi neymiş?
iç savaş çıkar dediği Kemal Kılıçdaroğlu'yla yoldaşlık yapmaya kalkıyor. Ya arkadaşlar bakın, milletin aklıyla alay eden Ümit Özdağ, sana söylüyorum. Seçimde hiçbir varlığı yok olan bir siyasi partinin genel başkanısın. Benim için Deniz Üzülmez yirmi sekizinci dönem AK Parti Bursa birinci bölgeden milletvekili aday adayı olan Deniz Üzülmez için sen benim için yok hükmündesin. Çünkü sen yüzde sekiz, yüzde yedi, yüzde dokuz, yüzde on barajında değilsin. sıfır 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 nokta bir partiye mensupsun ve hasbelkader Zafer Partisi olarak başında durduğun bir partinin bir genel başkanı olarak Sinan Oğan'a beş altı tane siyasi parti, onlar da sıfır noktalarla sözde olan bir partiler destek verdiniz, adayınız oldu. Yani ne münasebet ya? Milletin aklıyla alay etmek ne demek ya? Arkadaşlar, genç kardeşlerim, bakın Metin Akpınar Tayyip Erdoğan'a hakaret etmekten mahkemeye çıktı. Aynı Metin Akpınar bugün demeçler verdi. Dün demeçler verdi. Altılı masaya işaret ederek bükemediniz dedi Tayyip Erdoğan'ın o bileğini. Altı masa. İstanbul, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ile sekizli masa. H D P ile dokuzlu masa. Ümit Özdağ'la on kişiden oluşan masada Yiğido'nun elini bükemediniz dedi. Yiğido, Recep Tayyip Erdoğan'ın bileğini bükemediniz diyor. Zeki, Metin Akpınar diyor, Metin Akpınar. O bileğe diyor öpün diyor. Ben şimdi yirmi sekizinci dönem Ankara'da yaşayan Bursa Milletvekili aday adayı olan birinci bölgeden Deniz Üzülmez diyorum ki kardeşhane Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Meral Akşener ablam, Sayın Gültekin Uysal, Sayın Temel Karamanlıoğlu, Sayın Ali Babacan, Sayın Davut e, Ahmet Davutoğlu, Sayın Ekrem İmamoğlu, Sayın Mansur Yavaş ve Sayın Ümit Özdağ. Ben size namusum üzerine söz veriyorum. Aranızda anlaşın. Dokuzunuz, onunuz birden tek sıra halinde randevu alacağım Beştepe'den. Recep Tayyip Erdoğan'ın elini öpmeye sizi götüreceğim. Namus sözü veriyorum. Ben o süreçte vesile olacağım. Ben o süreçte aracılık yapacağım. Ben Beştepe'den size Hasan Doğan abimden, Fahrettin Altun'dan randevu alacağım. İbrahim Kalın'dan randevu alacağım. Hatta Fuat Oktay'ı arayıp randevu alacağım. Ben sizi Recep Tayyip Erdoğan'ın elini öpmeye, yani yirmi yedi Mayıs günü için elini öpmeye, sonra da seçime beraber tekrar elini öptükten sonra seçime gideceksiniz. Bakın bir gün önce öpmek, el öpmek erdemliliktir. Çıkıp özür dileyin Tayyip Erdoğan'dan.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, bu gençlerin aklıyla alay mı ediyorsun ya? Gerçekten sana soruyorum ya. Yani yenilgiyi aldın. Meclisteki sandalye oturum sayın, parlamentodaki milletvekili sayın belli arkadaşım. Yani toplasan da çarpsan da sizin her biriniz için ikişer rakam da koysak yine yüzde kırk dokuz nokta kırk sekiz yapmıyorsunuz. Yüzde kırk sekiz, kırk dokuz nokta otuz yapmıyorsunuz. Yani küsuratlarını geçiyorum. Ya bu fitne, bu fitne, bu yani fitne ateşi yakmak kime ne getirir Sayın Kemal Kılıçdaroğlu? Altılı masadaki paydaşları. Ya Ali Babacan sana söylüyorum ya. Ya Ahmet Davutoğlu sana ne demeli ya? Yani sizin çocuklarınız sizi, sizler hangi suratınızı, maskenizi takıp çocuklarınızın yüzüne bakıyorsunuz? Gerçekten bir kardeşhane olarak bir evladınız, bir kardeşiniz aynı havayı solumuş mecliste bir değeriniz olarak sizinle aynı havayı solumuş bir evladınız, bir kardeşin olarak sizi soruyorum ya. Ya sizlere verdiği iktidar devlet iktidarı değil midir Recep Tayyip Erdoğan'ın? Sizlere bakanlık verdi. Size ta- Ahmet Davutoğlu sana başbakanlık verdi. Size verdiği iktidar Recep Tayyip Erdoğan iktidarı değil miydi? Hangi bir gücünüzle, hangi bir iradenizle, hangi bir vizyon ve misyonunuzla aldınız onu, kullandınız? Tayyip Erdoğan sizi seçileceğiniz yerlere koydu. Nitekim ben de aday oldum bu dönem. Bursa'da Ali Cengiz oyunlarına denk getirdiler. Önemli değil. Davut Gürkan'ın canı sağ olsun. Ali Nur Aktaş'ın canı sağ olsun. Önemli değil yani. Aynı şekilde Ali Babacan sen milletvekili oldun, bakan oldun. Sayın Ahmet Davutoğlu sen danışmandın, geldin, müşavir oldun, müsteşar oldun, başbakan oldun, neyse oldun da oldun. Sizlere verilen iktidar devlet iktidarı değil mi? Ya bunu sorun. İlkokul oku öğrencilerine sorun. Ortaokul, lise çağında, üniversitelerde tez yazacak olan çocuklara yaz, sorun. Tüz yazacak çocuklara sorun ya. Hangi bir başarınızdan dolayı çıkıp da konuşuyorsunuz ya? Hangi bir icraatınızdan dolayı? Ha işte on dört Mayıs Sayın Davutoğlu lafım senin şahsınadır. Sayın Ali Babacan senin şahsınadır. Temel Karamollaoğlu senin şahsınadır. Sayın Gürsel, e, Gültekin Uysal senin de şahsına konuşuyorum bak. Şahsınıza konuşuyorum kardeşhane. on dört Mayıs iki bin yirmi üçte aldığınız oylar seçilen milletvekilleriniz bile parlamentoda onlara verilen iktidar da bu sefer Kemal Kılıçdaroğlu'nun yüzü suyu hürmetine oldu. Onlara parlamentoda seçilme şansını, seçilme şerefini Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun şahsı verdi.
Canan Kaftancıoğlu'nun şahsında sizler milletvekili oldunuz. Evet. Hani kapalı kapılar arkasında siz ve danışmanlarınız konuşuyorsunuz ya. Yani Canan Hanım işte C H P'nin İstanbul İl Örgütü benim kulağıma geliyor. Yalan atan namerttir. Kendi payıma konuşuyorum. Ne diyorsunuz? Kocası bir oturuşta domuz yemiş. Biz bununla mı yol yürüyeceğiz? Dediğiniz Canan Hanım'ın yüzü suyu hürmetine milletvekili seçildi arkadaşlarınız. Sizin partinizden otuz sekiz tane. otuz sekiz tane milletvekilini Canan Hanım'la Kaftancıoğlu'yla Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yüzü suyu hürmetine bugün parlamentoya girdiler. Ama siz kapalı kapalı arkasında kendi partilerinizle ne diyorsunuz? Genel merkezlerinizde benim kulağıma geliyor ya. Özel kalemde çalışanlarınız, danışman kadrosunda duranlarınız, daha önceden meclisten şu an Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi, Gültekin Uysal'ın Demokrat Parti'de çalışan arkadaşlar, meclisten tanıdığım tipler. Onlardan duyuyorum. Ya bizim işte büyüklerimiz, yani parti sözcülerimiz geride bunu konuşuyorlar diyorlar. Yani bir oturuşta domuz yediğini iddia eden Canan Hanım'ın partisinde biz milletvekili olduk diyormuşsunuz, öyle diyorlar. Ben kulak misafir oldum. Allah beni kahretsin işte. Gerçekçi olun Sayın Ahmet Davutoğlu, Sayın Ali Babacan, Sayın Temel Karamollaoğlu, Sayın Gültekin Uysal. Gerçekçi olun, gerçekçi. Ya Sayın Meral Hanım sana ne demeli? Ya Sayın Koray Aydın, milliyetçi abim benim. Sana ne demeli? Yani H D P ile, Kandil'le, H D P'li vekillerle, sol, Yeşil Sol Partili milletvekilleriyle aynı havayı, aynı tabanda, aynı masada soluyorsunuz. İnkar etmenize de gerek yok. Yok biz buna destek falan, bunlar geçin yani. Bakın, bu vatan için, bu topraklar için gözünü kırpmadan şehit olmuş o şehitimin vallahi billahi tillihi geride bıraktığı yetimi, öksüzünü, ahı sizleri, sizlere olmasa bile sizin çocuklarınıza o ah ulaşacaktır. Bakın vallahi billahi tillahi Cenab-ı Allah kimsenin alacağını kimse de bırakmaz. Dolaylı yolla da olsa tarih bunu hep göstermiştir. Dolaylı yolla da olsa bunu mutlaka yaşatacaktır. Yazık ya. Yazık, savaşa gitmiyoruz ya. Bir seçime gidiyoruz. İstiklalden yana.
Güzellikten yana, kardeşlikten yana, bütünlükten yana, birlikten yana bir kez daha söylüyorum, Recep Tayyip Erdoğan diyorum. Recep Tayyip Erdoğan diyorum. Yedi düveli dize getirmiş, tahıl krizini çözmüş, dünya liderlerini gözümüzde büyüttüğümüz, biz öyle büyüdük ortaokulda, lisede. Dünya liderlerini aynı masa etrafında el ense yapan Recep Tayyip Erdoğan'a diyorum oylarımız. Nitekim bugün Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Türk gençliğine hitabında da yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi'de ey Türk istikbalinin evladı diyor. Muhtaç oldun diyor, kudret diyor. Damarlarındaki asil kanda mevcuttur diyor. Gençler, genç kardeşlerim, Allah için söylüyorum. Sizin aklınızla alay etmesine, altılı masadaki paydaşlarına müsaade etmeyiniz. Tekrar söylüyorum. Sosyal medyada Ümit Özdağ'ın Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili sözlerini çıkartınız. Tek tek inceleyiniz. İnceletiniz. Ve Ümit Özdağ, ey Türk gençleri, ey güzel gençlik, ey yoldaşlarım, Ümit Özdağ anlayacağı dille kardeşane, kırmadan, incitmeden cevabınızı veriniz. Yazık ya. Yazık. Nefise bak ya. Nefsini yenmek en büyük zaferdir. Kemal Kılıçdaroğlu. Nefsini yenemedin. Recep Tayyip Erdoğan'ı da yenemedin. Metin Akpınar'ın dediği gibi bükemediğim bileğe, bileği öpün, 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 öpün. Ben size bu konuda vesile olacağım. Aracılık yapacağım. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan yirmi sekizinci dönem AK Parti Bursa birinci Bölge Milletvekili aday adayı olarak Beştepe'de size randevu oluşturacağım. Hepiniz sırayla Recep Tayyip Erdoğan'ın elini öptürme şerefine nail edeceğim sizlere. Bunun sözünü Yüce Türk milletinin önünde veriyorum. Bir kez daha söylüyorum sevgili genç kardeşlerim, yoldaşlar, canlar, dostlarım, yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi ey Türk istikbalinin evladı, muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Lütfen Ümit Özdağ, Kemal Kılıçdaroğlu, Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan, Gülsek, Gültekin Uysal, Meral Akşener'in, Ekrem İmamoğlu'nun, Mansur Yavaş'ın sizin aklınızla alay etmesine müsaade etmeyin sevgili genç kardeşlerim, değerli yoldaşlarım, ey canlar sizlere söylüyorum. Ey ümmeti Muhammed, dostlarım, aynı bayrak altında, aynı topraklarda yaşayan sizlere söylüyorum. Allah'a emanet olun.